on dördüncüsünü düzenlediğimiz gayrimenkul fuarını İstanbul'da Bosphorus Oteli'nde yirmi yedi ve yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde düzenliyoruz. Ee, şu anda burada yaklaşık kırk dokuz tane firma var. altı yüze yakında projeyi satıyorlar. Sabahki yapmış olduğumuz zirvemizde Türkiye'nin önde gelen firmalarının görüşlerini aldık. Burada Kıbrıs'ın da katılımıyla, Kıbrıs Pavilyonu'nun da katılımıyla ve tanıtımıyla da çok daha büyük bir vizyon edinmiş durumdayız. Bundan sonraki çalışmalarımızı da bu şekilde yürüteceğiz. Ayrıca fuar alanında şu anda yurt dışından getirdiğimiz yirmi beş tane İranlı acenta, dokuz tane Rus acenta ile birlikte Suudi Arabistan, Kuveyt, Dubai, Katar başta olmak üzere alıcı, satıcı ve yatırımcıyı buluşturduğumuz bir organizasyon. Kuzey Kıbrıs'ın önde gelen firmalarının da bu zirvede konuşmacı olarak aldık. Onlar da özellikle Kıbrıs'taki yatırımlarla ilgili bütün katılımcı olan Körfez ülkelerini, İran, Rusya ve Ukrayna pazarlarını bilgilendirdiler ve Kıbrıs'a yapacakları yatırımlar konusunda da B iki B görüşmeler oldu. Eminim ki önümüzdeki aylarda Kıbrıs'a bu konuda da yatırımların olacağını zirvemizde görmüş olduk.
Bugün on dördüncü Junior e, Gayrimenkul Emlak Fuarı'ndayız. Kıbrıs Pavilion standında dört tane firmamızla birlikte e, katılıyoruz bu fuara. E, gayet başarılı bir e, fuar geçiyor. Şu anda aşağı yukarı e, kırkın üzerinde bir firma katılım var. Özellikle şimdi yirmi beş tane İranlı acenta şu anda B iki B görüşmeler e, başlayacak bir yarım saate kadar.
هاله هستم از هلدینگ ماهلند. امروز اینجا نمایشگاه بود، ما اومدیم، همه چی خیلی عالی بود. با دوستانمون آشنا شدیم اینجا که در قبرس فعالیت دارن، ملکایی در قبرس میفروشن که روشون میتونن برای شما اقامت هم بگیرن. انشاءالله قرار شده با همکاری همدیگه هم تو قبرس هم ترکیه بتونیم در خدمتتون باشیم.
E, Mehran Furugi, e, Bir İstanbul Gayrimenkul'den bu fuara katılıyoruz. E, fuar gerçekten güzel. E, burada Kıbrıs firmalarıyla da anlaştık, müteahhitlerle. Geri dönüşümleri çok iyi. Değerli müşterilerimizi de buraya bekliyoruz.
İsmim Ümit Uğuralp. Dörter Construction'ı e, temsil etmekteyiz. E, birinci günümüz cumartesi günü. E, gayet hareketli, canlı geçti. E, bir Birçok e, emlak acentelerinden tanıştık burada. Çok güzel bir network oluşturduk burada ve çok güzel e, uluslararası e, piyasaya yardımcı olabilecek birçok emlakçıyla tanışma fırsatı buldu. Ayrıca Property N C'ye teşekkür etmek isterik. Burada Kuzey Kıbrıs e, pavilyona oluşturup bizi burada e, yatırımcılar ve emlakçılarla bir araya bir ortam yarattığı için ayrıca teşekkür etmek isterik.
Merhabalar, ben Gönül. E, Afik Grubu temsil ediyorum. on dördüncü İstanbul Gayrimenkul Fuarı'na e, Kuzey Kıbrıs'tan katıldık. Kuzey Kıbrıs'ta yedi tane projemiz var. Hem Long Beach'te, Tatlısu, Esentepe bölgelerinde. E, çok yoğun bir ilgiye sahibiz e, ve bunları, yani bu gayrimenkul fuarını düzenleyen kişilere çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben Ahmet. Hub Property Investment'ten katılıyoruz. Ee, Kuzey Kıbrıs pavilyonunda Kuzey Kıbrıs'ı ve e, özellikle Long Beach bölgemizi tanıtmak için yerimizi aldık. Şu ana kadar standımıza güzel bir ilgi oldu. Kuzey Kıbrıs olduğu için e, tanımak isteyenler oldu, görmek isteyenler oldu. Daha fazla Arap ve e, İran uyruklu vatandaşlar geldi. Çok memnunuz burada olmaktan. Property N C grubuna çok teşekkür ediyoruz.
Property N C ile birlikte Sayın Mehmet Kozansoy ve ekibiyle birlikte bu organizasyonun sadece Kıbrıs'a özel bölümünde önümüzdeki aylarda Kıbrıs Expo olarak değerlendireceğiz ve çok daha güzel, çok daha başarılı Kıbrıs pazarlarını, Kıbrıs yatırımcılarını yurt dışı yatırımcılarla buluşturacağımız bir organizasyon olacak. Bu network sayesinde alıcıları, satıcıları ve yatırımcıları bir araya getireceğimiz organizasyonlarımız devam edecek. Burada özellikle ticaret ataşeliklerimize çok teşekkür ediyorum. Onların çok ciddi katkıları oldu bizim bu insanlara, acentalarla. Ee, siz katılımcılarımızı buluşturup birer B iki B alanı, B iki B alanı oluşturacağız. Verdiğiniz destek, her şey için bu pandemi süresince çok teşekkür ediyorum. Tekrar saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.
Bu değerli katkılardan dolayı en büyük hediyeyi kendisinin hak ettiği.